Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Aptos'u sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Son dönemde adından oldukça söz ettiren çok güzel bir proje. Yakın zamanda piyasaya sürülmüş olmasına rağmen birçok farklı borsada listelenmiş ve ciddi manada değerine değer katan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda Aptos'u genel olarak inceleyeceğiz. Geleceği hakkında yorum yapmaya çalışacağız ve acaba Aptos'ta meydana gelmiş olan bu yükseliş devam eder mi gibi sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Girişi çok da uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bıraktıysanız haydi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar baktığımız zaman şu an anlık olarak değeri sekiz dolar civarında bulunuyor ve son bir günde yüzde yirmiye yakın bir yükseliş yaşamış durumda Aptos. Bu kısımlara, teknik kısımlara birazdan değiniyor olacağım. İlk önce topluluk kısmına, bunun dışında web sitesine bakmak istiyorum. İlk olarak burada yer alan tarayıcılarına baktığımız zaman burada arkadaşlar üç farklı tarayıcı yer alıyor ve buradaki e, transaction işlemlerini inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında web sitesine baktığımız zaman web sitesinde aslında bir e, eşsiz bir Web üç kullanıcı deneyimi yaratmak istediklerini belirtiyor arkadaşlar. Hani web sitesine baktığınız zaman direkt olarak bir fikir sahibi olamıyorsunuz. Ancak projelerinin oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten birazdan ilerleyen kısımlarda ayrıntılı bir şekilde bunları da sizlere aktarıyor olacağım. Takım yer alıyor. Takım derken burada sadece iki kişiye yer vermişler. İki kurucularına yer vermişler arkadaşlar. Oldukça önemli insanlar olduklarını söyleyebiliriz. Bu iki insan dışında da üç yüz farklı kişinin çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Biraz e, kurucularına değinmek istiyorum. Daha önce Meta'nın D M Blok Zincir projesinde çalışan Avery Ching ve Mo Sheikh tarafından kurulmuş. Ching ve Sheikh ana hatları D M günlerinde oluşturulan ve ağdaki işlemleri hızlandırırken maliyetleri düşük tutmayı amaçlayan paralel yürütme tekniğini Aptos'a uyarlamıştır ve Aptos ana ağı on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide kullanıma açılmıştır arkadaşlar. Burada sağ kısımda da kurucular hakkında kısaca bir bilgilendirme yapmışlar arkadaşlar. Detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz LinkedIn hesaplarına da göz atabilirsiniz. Dediğim gibi daha önce Meta'nın D M projesinde yer almış isimler e, sonrasında Aptos'ta bu şekilde bir girişimde bulunmuşlar. Bunun dışında web sitesine baktığımız zaman aslında çok detaylı bir web sitesi yok. Burada ürünler kısmında üç farklı ürün yer alıyor. Aptos Name Service, bildiğiniz üzere Ethereum'da da benzer şekilde Name Service vardı. Burada bir alan adı satın alabiliyorsunuz ve senelik hani o alan adını belirli bir Aptos'a satın alarak kullanabiliyorsunuz. Aptos Explorer kendi tarayıcıları var ve son olarak da Petra Wallet bir cüzdan uygulamaları var arkadaşlar. Bu cüzdan uygulamalarını da aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Henüz birkaç aylık bir proje için gerçekten iyi bir seviyede olduklarını söylemek mümkün arkadaşlar.
Bunun dışında dikkatimi çeken bir başka kısım var. Burada kariyer kısmına baktığımız zaman arkadaşlar bir birçok farklı iş ilanı olduğunu görüyoruz. E, zaten halihazırda çalışan üç yüz kişilik güzel bir ekipleri olduğunu söylemiştim. Ancak gerçekten ekiplerini büyütmek istiyorlar ve çok fazla iş ilanı bulunuyor arkadaşlar. Eğer sizler de bu tarz işlerde çalışmaya yatkınsanız ve bu tarz işlerde çalışmak istiyorsanız arkadaşlar Aptos'a bir göz atmanızı öneririm. Zaten gelecekte çok çok daha iyi yerlerde olabileceğini düşündüğüm bir proje olduğunu söylemem gerekiyor. Sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman arkadaşlar Twitter'da üç yüz elli bine yakın bir takipçileri var. Çok eski bir proje olmadıkları için kitlesinin fena olmadığını söyleyebiliriz. Şu anda Aptos kırk beşinci sırada yer alıyor. Şimdi Aptos'u özel kılan şeyler neler? Bunlara bir değinelim. Sosyal medya hesaplarına, kurucularına vesaire gözüyle baktıktan sonra biraz da projesine ve mantığına değinmiş olalım. Aptos ölçeklenebilir bir katman bir blok zincir projesi olduğunu söyleyebiliriz. Az önce de belirtmiş olduğum gibi eski Meta çalışanları tarafından kurulmuş merkeziyetsizlik ve Web üç fikirlerini daha geniş kitlelerle buluşturmayı amaçlayan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Zaten web sitelerine ilk girdi, ilk girdiğimiz zaman da direkt olarak benzersiz bir Web üç kullanımını vaat ettiklerini belirtmişler arkadaşlar. Az önce de belirtmiş olduğum gibi üç yüzü aşkın geliştirici grubu çalışıyor. Akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar konusunda yeni çözümler sunduğunu söyleyebiliriz. Bunu yaparken Aptos çok önemli ilkeleri de göz önünde bulunduruyor. Ölçeklenebilirlik, güvenlik, güvenilirlik ve yükseltilebilirlik oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Ee, bir Proof of Stake blok zinciri olan Aptos, merkeziyetsiz uygulama geliştiricileri için çok avantajlı bir platform olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi ikide piyasaya sürüldüğünü ve ana ağı faaliyete geçtiğini ve ilk etapta bir milyar A P T token'ın arz edildiğini söylemiştik. Aptos'u aslında ilk olarak insanlar testnetine katılanlara çok güzel bir airdrop ödülü dağıtmasıyla tanımıştı arkadaşlar. Aptos başlangıçtaki bir milyar token başlangıç arzının yüzde elli birini topluluk kısmına ayırdı arkadaşlar. Bu gerçekten çok çok ciddi bir oran. Bu kadar büyük bir kısmını topluluğa ayırmışken ve birçok büyük borsada listelenmişken de yatırımcılar güvendiler ve gerçekten de Aptos yatırımcılarının yüzünü güldürdü diyebiliriz. İlk çıktığı zaman iyi bir değerden çıktı, sonrasında biraz düşüş yaşadı ancak özellikle son birkaç gündür çok ciddi yükseliş yaşıyor. Bitcoin'in yükselişiyle birlikte daha da üst seviyelere yükselebileceğini düşünüyorum. Peki Aptos'u özel kılan şeyin ne olduğuna bakacak olursak arkadaşlar, en çok öne çıkan özelliği hem geliştiriciler hem de kullanıcılar için yüksek iş, işlem hızı vaat etmesidir arkadaşlar. Aptos ağı paralel yürütme motoru kullanıyor. Bu teknoloji sayesinde Aptos saniyede yüz otuz binden fazla işlem gerçekleştirebiliyor arkadaşlar.
Paralel yürütme motoru sayesinde Aptos ağındaki işlem hızı yükseltilirken maliyetler düşük kalmış oluyor arkadaşlar. Grafiğine baktığımız zaman e, ben dün bu şekilde bir inceleme yaptım. Kendim destek ve direnç noktalarımı belirledim arkadaşlar. Video henüz başladığım sırada benim direncimin biraz üzerindeydi. Ancak şu anda direnç kısmında tekrardan yer alıyor arkadaşlar. Desteğe düşmesi durumunda alım yapabilirsiniz. Ben alım bölgemi e, bu şekilde belirledim. yedi nokta yirmi dokuza kadar bir alım bölgem yer alıyor arkadaşlar. Üst kısımdaysa yedi nokta yetmiş dördü bir direnç noktası olarak belirledim. E, bu noktada tekrardan satışların olabileceğini düşünüyorum. Ancak biraz da açıkçası Bitcoin'in gidişatına bağlı. Bitcoin bu şekilde yükselişe devam ederse Aptos'ta da ciddi yükselişler görmememiz için hiçbir sebep yok. Özellikle boğa sezonunun gelmesiyle birlikte fiyatında ciddi bir yükseliş yaşayabileceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, benim genel olarak Aptos'la ilgili anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyorum. Sizler de bütün içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Evet, bu videomuzun böylelikle sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.